Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve çok mutluyum. Kendimden bahsedeyim size. Benim adım Narin. 8 yaşındayım ve 3. sınıfa gidiyorum. Boyum uzun olabilir. Ama normalde bir sene geç başladım. Bir sene erken başlayacaktım. Aslında tam zamanında başlayacağım. Tam zamanında değil de bir sene erken başlayacak. Arkadaşlar, kameram güzel mi? Bu kanalda eğlence ve oyunlar olacak ve bunun için çok mutluyum. Bakalım nasıl gidecek. Arkadaşlar, sıkıntı olmazsa biraz sonra yeni video da çekeceğim. Onun için mutluyum. Arkadaşlar, bu kadardı size. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayın.